Cebelitarık Boğazı, Afrika ve Avrupa'yı ayıran dar geçittir. Bu boğaz sadece coğrafi olarak değil, tarih boyunca kültürel ve siyasi olarak da büyük önem taşımıştır. yedi yüz on bir yılında Tarık bin Ziyad komutasındaki İslam orduları bu boğazı geçerek İber Yarımadası'na, yani bugünkü İspanya ve Portekiz'e ayak bastı. Cebelitarık ismi de buradan gelir. Cebel Tarık, yani Tarık'ın dağı. Bu fetihle birlikte Endülüs olarak bilinen Müslüman İspanya dönemi başladı. Yaklaşık sekiz yüz yıl sürecek bu dönem, Avrupa'nın bilim, sanat ve felsefe açısından büyük ilerlemeler kaydettiği bir çağın kapısını açtı. Endülüs sadece fetihlerle değil, bilim, felsefe ve sanat alanındaki gelişmeleriyle de tarihte özel bir yere sahiptir. Kurtuba, Granada ve İşbiliye gibi şehirler bilim yuvaları haline geldi. Astronomi alanında Zerkali, Endülüslü astronomi bilgini, teleskop öncesi dönemde gök cisimlerini inceleyen en önemli isimlerden oldu. Tıp alanında Zehravi'nin cerrahi üzerine yazdığı eserler Avrupa'da yüzyıllarca ders kitabı olarak kullanıldı. Felsefede İbn Rüşd, Aristo'nun yorumlarıyla Avrupa düşüncesine derin etkiler bıraktı. Matematik ve mimaride Endülüs matematikçileri cebir ve geometri alanında büyük ilerlemeler kaydetti. Elhamra Sarayı'nın mimarisinde bu bilimsel gelişmelerin izleri görülebilir. Ancak bu büyük medeniyet zamanla Hristiyan krallıkların baskısıyla zayıfladı. Reconquista, yani yeniden fetih hareketiyle Müslüman ve Yahudi nüfus Endülüs'ten sürüldü. İşte bu dönemin en önemli figürlerinden biri de Rodrigo Díaz de Vivar, yani El Cid oldu. Rodrigo Díaz de Vivar bin kırk üç yılında Kastilya Krallığı'nda doğdu. İspanya'nın Hristiyan krallıkları Müslüman emirliklerle sık sık savaş halindeydi. Ancak aynı zamanda bazı dönemlerde ittifaklar da kuruyorlardı. El Cid aslında Arapça kökenli bir unvandı. Es-Sayyid, yani efendi, komutan. O bir şövalye, paralı asker ve stratejik bir deha olarak tanınır. Kastilya Kralı ikinci. Alfonso'nun hizmetinde önemli savaşlar kazandı. Ancak saray entrikaları nedeniyle sürgüne gönderildi. Sürgün yıllarında hem Müslüman hem de Hristiyan ordular için savaşarak büyük bir savaşçı olarak ün kazandı. Onun en büyük başarısı bin doksan dört yılında Valencia'yı fethetmesi oldu. Burada bir krallık kurdu ve hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar tarafından saygı duyulan bir lider haline geldi.
Bağımsız ve özgür ruhlu bir savaşçıydı. Bir krala bağlı kalmak yerine kendi yolunu çizdi. Taktiksel zekası sayesinde sayıca üstün orduları mağlup etti. Hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar tarafından saygı gördü. Ölümünden sonra bile efsaneleşti. El Cid Destanı adlı epik şiir, Orta Çağ İspanya'sının en önemli eserlerinden biri oldu. El Cid bin doksan dokuz yılında öldü. Ancak Valencia'daki yönetimi bir süre daha devam etti. Sonunda şehri Müslümanlar geri aldı ancak onun adı efsaneleşti. Cebelitarık'tan Endülüs'e, El Cid'in destanına uzanan bu tarihi süreç, medeniyetlerin nasıl birbiriyle iç, iç içe geçtiğini gösteriyor. Endülüs, Avrupa'nın Rönesans'a ulaşmasında bir köprü görevi görmüş, El Cid gibi figürler ise tarihin akışını şekillendiren savaşçılar olarak efsaneleşmiştir. Bugün bile İspanya'nın kültürel dokusunda hem Endülüs'ün hem de El Cid'in izlerini görmek mümkündür. bin dört yüz doksan iki yılı dünya tarihi açısından birçok açıdan bir dönüm noktasıdır. Bu yıl İspanya'da Müslüman Endülüs'ün son kalesi olan Granada'nın düşmesi, Yahudilerin İspanya'dan sürülmesi ve Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfi ile anılır. Ancak bu keşfin arkasında yatan bilgi birikimi büyük ölçüde İslam dünyasından alınan bilimsel ve coğrafi verilere dayanıyordu. Endülüs'te yetişen bilim insanları, Antik Yunan ve Roma'nın bilgi birikimini Arapçaya çevirip geliştirerek Batı'ya aktardılar. Özellikle coğrafya alanında büyük katkıları olan El-İdrisi, Beni Musa kardeşler ve Biruni gibi alimler, dünyanın küresel yapısını, haritalama tekniklerini ve denizcilik hesaplarını geliştirdiler. on ikinci yüzyıldan itibaren Endülüslü Müslümanlar ve Yahudi bilginler tarafından yapılan Latince çeviriler, Avrupa Rönesansı'nın temel taşlarını oluşturdu. Kolomb'un Endülüs'ün düşüşüyle aynı yıl Amerika'yı keşfetmesi tesadüf değildi. on dört doksan ikide Hristiyanlar Müslüman ve Yahudi alimleri sürgün ederken onların bilgi mirasını devraldılar. Kolomb'un İspanya'daki sponsoru olan Kastilya Kraliçesi Isabella ve Kral ikinci. Fernando, Endülüs'ün düşüşüyle ele geçirilen bilimsel kaynakları da kullanarak bu yolculuğa finansman sağladı. Bu nedenle bin dört yüz doksan iki yılı yalnızca bir keşif yılı değil, aynı zamanda medeniyetlerin bilgi aktarımının en büyük örneklerinden biridir. Avrupa'nın ilerleyişinde Endülüs dünyasının katkısını görmezden gelmek, tarihin gerçeklerine göz kapamaktır.